Herkese merhabalar. Yaklaşık 2 aydır Konya Akademi'ye geliyorum. Çeşitli kaygılarım vardı, korkularım vardı, bazı problemlerim vardı aşamadığım. Yaşam kalitemi düşürmüştü. Mehmet Bey ile tesadüfen tanıştık. Açıkçası buraya gelmeden önce bir psikologla konuşup sadece konuşarak çözebileceğimi düşünüyordum. Ama Mehmet Bey'in yaklaşımı, teknikleri inanılmazdı ve şu andaki ben ile ilk önce başlamadan önceki ben arasında çok büyük bir fark var. Kaygılandığım zamanlarda acaba okunmalı mıyım? Hani hocaya mı gitmeliyim? Nasıl bir yöntem denemeliyim? Bunlardan kurtulmalıyım diye çok düşündüğüm zamanlar oldu. Ama bunların bilinçaltı ve düşünce ile alakalı olduğunu burada öğrendim. Tamamen kendi düşünce yapımızla alakalı problemler, bilinçaltımızın kodladığı problemler. Bunları değiştirmekle kalmayıp burada çok büyük bilgiler edindim. Mehmet Bey ve Ayşegül Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki Konya Akademi.